Hepinize selam gençlik. Ben skintech. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce çok kısa bir duyurum var arkadaşlar. Bu bıçağı sizlere hediye ediyorum. Hediye kazanmak için ana kanalıma ve yan kanalıma abone olmanız, videoyu beğenmeniz, video ile alakalı bir adet yorum atmanız yeterlidir. Hediye sonucu altı video sonra Telegram ve Instagram kanalımızda açıklanacaktır. Linkler açıklamada. İyi seyirler. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte C S ikiye yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Hemen şöyle e, sezon madalyasıyla başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sezon dört bitti ve hak kazanan herkese sezon üç madalyası verildi arkadaşlar. Sezon üç böyle bir madalya var. Sol alttan istatistikler butonuna tıkladığınızda arkadaşlar böyle bütün istatistiklerinizi görebiliyorsunuz. İşte ne bileyim Overpass'te, Ancient'ta falan filan burada şeyler var. Kaç maç attınız vesaireler. Üstte toplam maç, galibiyet oranı, leşiniz vesaire yazıyor arkadaşlar her şey. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Benim burayla pek bir işim yok. Kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle oyna diyorum. Seçkin arkadaşlar bildiğiniz gibi tekrardan açıldı ve dördüncü sezon madalyası da geldi. yirmi beş maç ataraktan sizler de arkadaşlar madalyayı kazanabilirsiniz. Ee, gördüğünüz gibi Anubis var burada. Şey kaldırıldı, train kaldırıldı arkadaşlar. Seçkinde train yerine Anubis eklendi. Rekabetçide de klasik aynı. Sadece şu üç yeni map var arkadaşlar. Birazdan göstereceğim onları da. Şöyle sol tarafa baktığımızda ise cephanelik ve indirim var arkadaşlar. İlk cephaneliğe tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Valve üşendi. Ne sticker ekledi, ne yeni kasa getirdi, ne koleksiyonları değiştirdi, ne süsleri değiştirdi, ne de son şans yazısı getirdi. Tek eklediği şey arkadaşlar M dört A bir S'i kaldırıp yerine bir tane e, Gold Arabesk çarpması bir tane keleş getirmek. Şöyle inceleyince de böyle gözüküyor arkadaşlar. Üstünde Blue Gem'in mor paternleri gibi bir kaplama var. Şurada da sanırsam Blue Gem'lik var direkt. Elle de böyle gözüküyor. E şahsen ben sevmedim. Yanları krem rengi falan pek bir olay olan bir skin değil arkadaşlar. Şuradan farklı kaplamalardan da farklı varyantlarını böyle size gösteriyor. Bu arkadaşlar alınacak bir şey değil bence. Çünkü şöyle yüz yirmi beş yıldıza alınıyor. Zaten diğerleri yirmi beş doğru hatırlıyorsam. Önceki sınırlı süreli silahları yirmi beş alıyorduk ama bunu yüz yirmi beş yıldıza alıyoruz. Ayrıca üstüne üstlük bunun B S falan gelme ihtimali de var. Bence alınacak bir risk değil. Yani şunlar falan daha iyi arkadaşlar. Diğer seçenekler bence daha iyi. Ama almak isteyen elbette alır. Her neyse indirime geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu kapsüller artık indirime girdi. bir dolar değiller, yirmi beş centler. Bu sezonun arkadaşlar stickerları berbat olduğu için ben açmayı düşünmüyorum. Zaten görmüyorsunuz. Nakışlı makışlı hiçbir şeye benzemiyorlar. E neyse açmak isteyen açar. Hepsi yirmi beş cent artık. Şöyle farklı olarak da göstereceğim bir şey varsa da arkadaşlar o da kilowatt kasasındaki A W P Krom topudur. Arkadaşlar A W P Krom topuna artık bir güncelleme geldi. Daha parlak ve geçişleri daha iyi eskiye göre. Yani eski, eskisini koymayacağım ama dimdirek görünüşten de anlayabilirsiniz. Skin arkadaşlar daha parlak ve artık renkleri daha canlı. Eskiye göre daha iyi duruyor. Önceden daha mattı arkadaşlar. Bu skinde bir değişiklik var. Her neyse şu haritalara geçelim arkadaşlar. Şöyle oyna diyelim. Alıştırma diyelim. İlk map'imizle arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar şöyle açıldı. Herhangi bir takım seçiyorum. Botları hemen bir silelim. Gördüğünüz gibi yeni map'imiz arkadaşlar bu. Şu an fark ettiyseniz bıçak farklı bir ses çıkarıyor arkadaşlar. Oyundaki bıçakların sesleri değiştirildi. Yani eskiye göre farklı. Aynı bombaların da sesleri değiştiği gibi vaktiyle buna da alışırız arkadaşlar. Böyle sol sağ sesleri de değişmiş. Vuruş sesleri. Sağ tık sesi biraz hoşuma gitti. Neyse arkadaşlar map şu an bu map'imiz hapishane temalı bir map arkadaşlar. Bildiğiniz hapishane burası. Ee, şöyle A side'a girelim. A side'da bir, iki, üç, dört adet kutu var. Bunda da beş de aynı sayalım bunları. Pusmak için şu anlık çok yer var arkadaşlar. Felson Prison yazıyor üstte de. Şöyle A side'dan dışarı çıkalım. Burada bir tane ponimiz var. Bu map'te sebebini bilmediğim bir şekilde F P S'im arkadaşlar çok düşüyor. Bilmiyorum ne olduğunu, her neyse. Ee, genel olarak arkadaşlar bu map e, baya baya pusma yerine sahip olan gıncıklı gıncıklı bir map arkadaşlar. Şu an burası T-side. Gördüğünüz gibi T'lerin başlangıç yeri burası. Buralarda pek bir şey yok. Şöyle hızlıca geziyorum. Şurada bir gözetleme kulemiz var. Çıkabiliyoruz. Buradan atlayabiliyoruz. Neyse şöyle geri döneyim arkadaşlar. Buradan buraya çıkabiliyoruz. Pek bir olay yok. Aynı şekilde devam ediyorum. Burada küçük bir e, lavabo var yani. Düz lavabo. Kırıldı lan. <laughs> Hiç beklemedim, kırıldı. Lavabo kırılıyormuş arkadaşlar. Şuradan çekiç varmış. Okey. Ee, devam ediyoruz. Klasik şuradan bir tane kaçış yeri gibi bir şey yapmışlar. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Yani burada geri mid'e dönüyor arkadaşlar. Buradan bir olayı var mı? Yok. Bura side'a çıkıyor geri. Ee, yani genel olarak map'i görüyorsunuz arkadaşlar. Çok karman çorman. Şu anlık arkadaşlar ilk izlenim map'in iyi değil. Ayrıca pusmak için çok aşırı fazla köşe var. Yani kamp yapan insanları ölseniz bulamayacağınız bir map yani. Pek diyeceğim bir şey yok. Böyle koğuşları da göstereyim arkadaşlar sizlere. Yani gördüğünüz gibi buralarda şuraya koymamış. Üst katlarda koğuşlar var arkadaşlar. Da bazılarında şey var. Hırs, kaçan. Hatta bazılarında şeyler var.
Hapishaneden kaçan insanlar var. Bakın burada kıyafetler var. Alt katta falan çamaşırhane var. Ha, bakın şuydu. Mesela buradan kaçmış arkadaş. Tünel kazmış. Neyse böyle ufak detaylar da eklemiş yapımcısı. Böyle kıyafetler falan var yine. Dediğim gibi map genel olaraktan benim F P S'imi öldürüyor. <laughs> Sebebini hala bilmediğim bir şekilde. Ve pusmaya çok eğilimli bir map. Her yerde pusabilirsiniz. O yüzden ben pek sevmedim arkadaşlar. Ama oyuncuların düşünceleri ne olur bilmem. Her neyse bir sonraki map'imize geçelim. Evet arkadaşlar. Evet, T seçeceğim bu sefer. Hemen şu şeyleri temizleyelim, botları. Burada bir tabela var. Maymun. Maymun ne alaka? Map'te maymun mu var? Neyse şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle bir çiçek eklemiş yapan şahsi. Hoş gözüküyor. Hoşuma gitti o çiçek. Şu morlardan uzun olanlar güzel duruyor. Burada yine maymun tabelası var. A'ya gidiyor diyor. Bura nere? Burada tünel. Bakalım bu nereye gidiyor? Bu map tünelli sanırsam <laughs> bayağı ya. Yine tünel var. Burada yine tünel gibi bir yer var. İlerliyorum. Toplar var arkadaşlar. Bir kale. Kalenin de altında tüneller var. Okey, hoş. Burada bir tane şey var. Anlayın ne olduğunu ima edemiyorum. Şu an anlatamıyorum. Burada yukarı çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Okey. Şurası B-side arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvrımlı bir side yapmış. Garip bir zevk. Burası nereye gidiyor? Koğuşlar var sanırsam burada. B'ye gidiyor. Burası A diyor. Bura nere? Burada C T base arkadaşlar. Okey. Buradan zaten şeye çıkıyoruz. A'ya çıkıyoruz. Bura nereye gidiyor? Ne? Kapı. Bunlar kırılıyor mu? Kırılıyor. Burası A site. A site için çok küçük bir yer aslında ya. Burada bir side'a göre bence çok küçük. Ama yapımcı böyle tercih etmiş. Garip zevkleri var. Neyse. Burayı da göstereyim arkadaşlar. Genellikle çiçekli böcekli bir tane kale arkadaşlar. Aşağıda tüneller falan var. Kale de öyle bir yerde ki bunun altında şehir var. Toplar var klasik. Ekstra bir şey var mı ona bakacağım. Yine tünel var. Yani pek bir olayı yok. Maymun tabelası koymuştu ama maymunu göremedim. Ha maymun. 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 Ha ölmüyor lan. Tavuk gibi değil ya, bu düz eklemiş. Maymun burada dönüyor arkadaşlar. <laughs> Maymun arıyordum, buldum. Maymun burada böyle yuvarlak çiziyor, dönüyor. Bu ne?
bir euro ya da bir sterlin yok, çok pahalı. Yani yani derme çatma bir bina koymuş. Pek bir olayı da yok arkadaşlar. Ya şehrinde hazır bir tane yapmış geçmiş öylesine. Zaten kim bakacak demiş. Okey, maymun da gösterdik. Şimdi arkadaşlar diğer map'e geçelim. Evet arkadaşlar, map'imiz yüklendi. Şöyle bu sefer C T seçeceğim. Alpine map'ine de hemen bir bakalım. Sanırsam dağın başındayız. Ve bir kayak yeri var. O zaman burada kayak merkezindeki otel. Yani aynen otel temalı bir yer yapmış arkadaş. Burada Half-Life iki yazıyor. Güzel. Böyle gezelim. Neler var neler yok. Buradan atlanıyor mu aşağı? Atlanıyor. Dışarı çıkabiliyor mu? Çıkamıyor. Dışarı çıkılmıyor. <laughs> Öğrenmiş olduk. Evet şöyle. Zıplayalım şuraya. Altı da var. Altı klasik buraya gidiyor. Bir olayı yok. Burada bir kafe var. Burada kayak yeri var. Zaten gördük. Ee, burası aynı oraya bağlanıyor. Burada kızaklar falan var işte. Aletler var. Burada otelin içi sanırsam. Yani burada teleferik var arkadaşlar. Göze hoş gözüküyor. Buradan daha iyi bir şekilde inceleyebiliyoruz. Burada yine kısa kayak aletleri falan filan var. Otelin içi tablolar var. Güzel. Yani genel olarak bir otel teması var ve hoş. Cidden iyi gözüküyor. Şunlar etkileşimli mi ya? Cidden de etkileşimli. Durun bir saniye. <laughs> Bak bu güzel işte. Bu güzel. Böyle oynayabilmemiz güzel. Okey, bir tanesini içeri soktum. Üst katı var mı? Üst katı yok. Görsel olaraktan var. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Ne, cidden de hiçbir şey yok. Nereye gidiyor lan bu? Okey. İnelim aşağı. Burada ne var? Burada bir tane şömine gibi bir şey var artık. Ne dersiniz, ortada alev yanıyor. Burada duş yeri var. Spa mı dersiniz artık, ne derseniz. Buralara gidemiyoruz. Görsel olaraktan var sadece çoğu yer. Burada havuz var. Ha, bir tane rehinemiz de var burada. Böyle suyumuz var. Ne yazıyor? Islak zemin. Okey. Diğer rehineyi de göstereyim arkadaşlar. Burada yine bir havuz var. Tabii buraya normal oyunda giremiyoruz ama klasik su. Güzel. Hoş gözüküyor. Göze hoş geliyor arkadaşlar. Diğer map'e göre F P S'im o kadar yemiyor. Burada da yine bir su var. Buraya geçebiliyor muyuz? Kim? Yok, zıplayamıyorum. Diyelim şöyle zıpladım arkadaşlar. Yok yok, buraya hiç girilmiyor.
Okey. Burada yine dolambaçlı bir yer var. Buraya geri dönüyoruz. Ya pek bir olayı yok arkadaşlar. Diğer rehineyi de biri buradaydı. Biri de şuradaymış. Hemen bir girelim. Biri de burada arkadaşlar. Yani otelin içine koymuş. Okey ya. Pek diyecek bir şey yok. Bence güzel bir map. Diğer e, ilk iki map'e göre çok farklı ve karlı yapısı cidden hoşuma gitti. Ben sevdim. Şimdi arkadaşlar menüye dönelim. Map'i bu arada cidden beğendim. İki adet daha map'imiz var. Fakat bunlar yoldaş map'leri. Şimdi onları göstereceğim. Böyle yoldaşa geldiğimizde arkadaşlar klasik olanlar hariç. Poseidon ve Sanctum artık nasıl okunuyorsa şu iki map var. Ben merak ettim nasıl bir map'miş. Sizlerle birlikte görelim. Bir odada başladık. Yani yoldaş map'i pek bir şey beklemiyorum ama sanırsam map'i Yunanistan'da <laughs> falan yapmaya çalışmış. Yunan alfabesiydi doğru hatırlarsam. Zaten ismi de Poseidon. Da ahtapot var. Yani güzel. Hoş. Buradan çıkılıyor mu? Büyük ihtimalle öleceğim. Atlamayacağım arkadaşlar aşağı. <laughs> İkinci kez ölmek istemiyorum. Burada bir yine Yunan tanrısı şey var. Map'in kapağında da gördüğümüz şey var yine. Karikatür mü dersin artık? Çizim diyelim. Da güzel olmuş lan bu arada. Yazı tipi cidden hoşuma gitti oradaki. Burada klasik çizimler var. Burada köpek falan filan var. İlerleyelim. Buraya giriliyor mu? Giriliyor. Akılalım. Şu anlık burada bir site burası. A site burası. B nerede peki? B'yi de bulayım bir saniye. Buralara da baktık. Bu üst kat nereye gidiyor? Katın bir olayı. Yok, başlangıçta istersen. Yok, buraya binerek dolanarak çıkıyormuşsun lan. Okey. Güzel. Site'ı üstten kontrol etmek için bir yer yapmışlar. Burada B yok mu burada? Do Oğlum. <laughs> Ah, mal gibi B <laughs> arıyorum ya. Yoldaşta şey olduğunu unuttum. Tek site olduğunu unuttum. Burada map küçük arkadaşlar ve cidden hoş. Tasarımlarını cidden beğendim. Yani siteler burada başlıyor. T burada başlıyor. Site şurası. Bir de buradan sub kontrol etmek için şöyle bir yer yapmışlar. Okey, bence gayet güzel bir map. Yoldaşta oynanır. Sizin görüşlerinizi bilmiyorum ama sevdim. Hem tasarım olaraktan hem çizim olaraktan falan güzel bir map. Ayrıca o kadar da büyük değil. Bence yoldaş map'i için gayet uygun arkadaşlar. Bunda bir önceki map gibi aynen beğendim. Şimdi bir sonraki yoldaş map'imize bakalım. Evet arkadaşlar, şu an map'imiz yüklendi. Arkada bir orman sesi geliyor. Şurada da bir tavuk var. Yine C T seçeceğim. Yani Ancient'a benziyor. Bir de Aztec teması var. Ben başlangıçta öyle bir vibe aldım. Buradan bir kablo gidiyor.
Tavuğun oraya gidiyor sanırsam. Burası A. Okey. Bunlar ne? İnşaat aletleri var. Burası bir yere çıkmıyor. Bu jeneratör mü bu? Yok, su, su taşıyor. Okey. Dinamo var. Burada sigara falan filan var. Burada T başlangıç. Tavuk var. Horoz daha doğrusu. Horoza benziyor. Tavuğa da benziyor. Nesin oğlum sen? Neyse. Ya öyle ya, klasik. Bu ne? Mantarlar var. Okey. Orman sonuçta burası. Şu araba mı? Araba. <laughs> Bağlamışlar. Böyle bir aslanımsı gerekli miydi ya? Neyse, aslanımsı bir şey var burada. Burada ışık saçan bir alet var. Kova mova var. Düz inşaat şeyleri var. Bunlar kırılıyor. Kırılmıyor. Yani burada bir tasarım yapmışlar. Aztek cisimlerine benziyor. Buraya geçilmiyor zaten. Burada bir matkap var. Tünel gibi bir şey var burada. Proje olaraktan koymuşlar. Burada site'den yukarı bakmak için bir yer var sanırsam, aynen. Burası da dolanmak için. Ama bak bu güzel olmuş. Şuradan ağacın köklerinden giriş yapmış. Hoş gözüküyor. Buraya da bakalım. Burada dolanmaçlı bir yer. Nereye gidiyor? Burada C T Base'e gidiyor arkadaşlar. Hop hop. Buraya geçemiyoruz. Bura map dışıymış. Okey. E, küçük bir map arkadaşlar. E, çoğunlukla Aztek teması yansıtılmış. Çizimleri hoş. Beğendim. Yoldaşla oynanır. Fakat bu kadar fazla yoldaş girmiyorum. Sevenlere illa olacaktır. Ben de sevdim zaten. Ama sizin tercihinizi elbette bilemem. Genellikle hoş bir map. Hani tutmak için o kadar fazla yine yer yok ve e, map'in cidden tasarımı iyi. Side'ın etrafını almak için çok iyi yerler yapmış. Mesela şurası üstten çıkı-, çıkılabilecek bir yer var. Aynı diğer map'teki gibi. Buradan sadece görüş için bir açılı yer var. Hatta bakalım görebiliyor muyuz? Böyle buraya çıkılıyor mu normalde? Yok, buraya çıkılmıyor. <laughs> Göremiyoruz. Görüş için yapmamış oraya arkadaş. En fazla boost'la falan olur da sanırsam buraya oyun dimdirek almıyor. Ya alıyormuş. Görünmüyor. <laughs> Pencereye öylesine koymuş arkadaş. Görünmüyor. Ben görünüyor sandım şuradan falan. Fakat imkansız arkadaşlar. Her neyse, genel olaraktan güzel bir map. Ee, son olaraktan da arkadaşlar map olarak Anubis'i inceleyeceğiz. Hemen bir geçelim ona da. Evet arkadaşlar, klasik Anubis map'e pek şey yapmayacağım. Sadece değişen yerleri göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğimiz yer bir B-side. Burada şöyle bir delik var artık. Buradan böyle arkaya geçip şuradan bombayı atabilirsiniz.
Oyun öldü. <laughs> Neyse işte buradan bomba geçiyor artık arkadaşlar. Şöyle bir tane daha atalım. Oğlum orada kaldı. Ben atamadım ama işte atmışım da şu köşeye <laughs> gelmiş sadece. Artık buradan arkadaşlar bomba geçirebiliyorsunuz. Muhabbet o. Ee, bir başka olaraktan da normalde şurada arkadaşlar bir tane geçit vardı. Artık bu buraya taşındı. Yani artık burayı kullanamayacaksınız. Buradan şöyle yapalım. Çok uçtuk. Tabuğu da keselim. Buradan artık geçiş yok arkadaşlar. Buradan mecburen artık buradan gidiyorsunuz. Ve şu kapıların yönü değişmiş. Ee, önceden böyle değildi arkadaşlar. Şu dışa bakıyordu normalde. Fakat değiştirmişler. Ekstra olaraktan da şöyle bir muhabbet var. Evet arkadaşlar. Şu. Ee, bu yeni bir bug bu arada. Tamamen oyunun şeyiyle alakalı. Şura değil, şurası arkadaşlar. Şu iki üçgenin arasına bakın. Şu an C T R L'deyim. Bakın yavaş yürüyorum. Şu iki üçgenin arasına aim'inizi koyuyorsunuz. Sadece W basıyorsunuz. Bakın ilerliyorum. Bakın düşme sesi çıkmadı. Şu an hiçbir ses kesme vesaire yapmıyorum. Edit yok arkadaşlar. Tekrar geliyorum. C T R L'e bastım. Ee, şu köşeye geliyorum. Dimdirek yanaşabildiğim kadar yanaşıyorum. Yanaştım. Şuraya aim'imi koyuyorum. C T R L ile sadece W'ye basıyorum arkadaşlar. Yani shift'tir sizde, ben C T R L olaraktan kullanıyorum. Ve ses olmadan arkadaşlar burada inebiliyorsunuz. Yok sadece videoyu kesmedi, kestiğime falan iniyorsunuz da farklı bir yere bakıyorum. Mesela şu an yine C T R L ile gidiyorum. Bakın düşüş sesi geliyor. Fakat buradan arkadaşlar eğimi şuraya koyaraktan çıkarsanız ve bu eğimi değiştirmezseniz arkadaşlar düşüş sesi gelmiyor. Gördüğünüz üzere hiçbir ses çıkmıyor. Bu edit değil, isterseniz oyunda arkadaşlar girip deneyebilirsiniz. Ee, her başka neyim var gösterebileceğim, başka şeyim var arkadaşlar. Bu Ansay'da bir güncelleme geldi. E, çok da büyük bir şey de değil yani. Şu, şu şahsiyet, şu kutu. Yani artık buradan peek derken garip bir şey ama neyse işte. Peek derken arkadaşlar artık bunu cover alabilirsiniz. Klasik bir kutu. Tek eklenen şey bu kutu. Buranın da başka bir olayı yok. Kutuyu gösterdik. Ee, bu değişen köprüyü gösterdik. Artık buradan çıkıyoruz. Buradan sessizce şu açıya bakaraktan çıkabileceğinizi gösterdim. Bir de buradaki bombayı gösterdim. Daha başka bir şey de yok arkadaşlar. Map'ler bu kadardı. Şimdi oyun ekranı arkadaşlar yeni koleksiyonları sizlere göstereceğim. Şöyle hemen çıkalım. Evet arkadaşlar, C S'nin kendi sitesine geldik. Gördüğünüz gibi dördüncü sezon güncelleme notları. Ve Premiere'in bittiğini falan söylüyor. Şöyle gördüğünüz gibi benim az önce gösterdiğim map'leri gösteriyor arkadaşlar. İki yoldaş map'i, üç adet de rekabetçi map'i. E şahsen sadece üç tanesi güzeldi.
Şöyle yeni bir koleksiyon eklemişler. Harley Quinn diye bir koleksiyon. M dördü var, U S B'si var, A W P'si var. Görüyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Bazıları cidden hoş, bazıları da cidden kötü. Akroma diye okuluyor sanırsam. Böyle bir siyah beyaz temalı hoş bir koleksiyon daha eklemişler. Bu keleşi eklemişler. Başka bir şey de yok arkadaşlar. Böyle oyun içinde bunları sizlere hemen göstereyim. Evet arkadaşlar. Party Animal ilk skinimiz bu. Parti hayvanı M dört A bir S. Yani pek bir olay yok. Patern bazlı mıdır değil midir bilmem. Karman çorman bir skin. Seveni olacak fakat bana şey gibi geliyor. Ee, C S'de bazen skinlerin, e, patern şablonu hataya giriyor ve keskin geçişler oluyor. Şunun gibi mesela şu ara kısım gibi mordan diyeyim direkt maviye geçiyor. Öyle gözüküyor. Benim pek hoşuma gitmedi. Sevenler olabilir ama ben bu skin'i sevmedim arkadaşlar. Hemen bir diğerine geçelim. Bir diğer skinimiz Sleeping Potion arkadaşlar. Genellikle mor temalı hoş bir U S P S. Hoşuma gitti. Zaten bunlar drop skin olduğu için arkadaşlar kolaylıkla elde edebileceğiniz şeyler. Tabii çıkması şans işi. Şöyle hoş bir mor skin elde de böyle duruyor arkadaşlar. Bir diğer skinimize hemen geçelim. Bir diğer skinimiz arkadaşlar A W P Exothermic diye bir skin. Kırmızı garip bir patlama efektine sahip olan bir skin sanırsam. Patlama efekti, tam emin değilim. Hani pek bir olayı yok. Sevenler sever. <laughs> Sevmeyen de sevmez. Pek diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar bu A W P hakkında. Biraz hoş duruyor fakat fazla iyi olduğunu da söyleyemem. Göstereceğim bir diğer skin ise Rice Crane diye okunuyor sanırsam. Bu five seven skin arkadaşlar. Sanırsam bu da patern bazlı. Çünkü burada bir leylek midir, kuş mudur onun gibi bir şey var. Yarım kalmış. Sanırsam farklı paternlerde farklı gözüküyor. Hatta hemen test edelim. Evet arkadaşlar, farklı bir varyantını aldım şu an. Değişmedi. Sanırsam patern bazlı değil. Neyse, tam anlayamadığım garip bir tasarıma sahip olan bir skin. Pembe teması hoş duruyor ama five seven için tercih edeceğim şeylerden biri değil. Şöyle bir Galil skinimiz var arkadaşlar. Sky Mandala diye bir şey. İşi çok şeye benziyor. Sandstorm diye bir skin vardı. Ona çok benziyor arkadaşlar. Yani çok soluk geldi bana. Pek bir olay yok. Üzerindeki çizim harici bir şey yok. Orta diyeceğim bir skin. Bu koleksiyondan da arkadaşlar son göstereceğim skin bu. Cidden çünkü hoşuma gitti. Üzerinde yaprak tasarımı falan filan var ama kırmızı tasarımı beğendiğim için gösteriyorum. Bence M P yedi için gayet hoş bir skin. Zaten drop skin olduğundan dolayı çok ucuz olacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii ilk satışlar belki pahalı olabilir. Ama bence hoş bir skin arkadaşlar. Şimdi diğer koleksiyonumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Akroma koleksiyonundaki ilk skinimiz The End skin'i. Üzerinde The End yazıyor. Genel olarak siyah beyaz. Şurada da bir deniz kıyısı dalga efektleri falan var. Gülmül var. Siyah beyaz tasarım için gayet hoş bir skin. Bu arada şu tarafı da cidden şahane duruyor. Bu tarafını oyunda pek göremesek de, e, hoş gözüküyor. Keşke şurayı da oyunda daha fazla görebilsek ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu skin'i beğendim. Fiyatı ne kadar olur bilemem ama cidden hoşuma giden bir skin. Şimdi bir diğerine geçelim. Bir diğer skinimiz arkadaşlar Glock on sekiz Trace Lock. Bu skin arkadaşlar renk değiştiriyor ve cidden çok gözüküyor, çok iyi gözüküyor. Baksanıza şuna. Hareket ettikçe renkler değişiyor.
Yine siyah beyaz, sadece ortadaki e, bu led midir artık neyse, bu belli kısımlar renk değiştiriyor. Ama ona rağmen cidden hoş gözüküyor. Umarım ucuz olur da herkesin envanterine girer bu skin. Evet arkadaşlar, bir diğer skinimiz de Breakthrough. Doğru okuduysam neyse. Yani pek bir olayı yok. Oyunda zaten bolca siyah skin var. Üzerine sadece birkaç tane beyaz şerit çekip geçmişler. Kırılma efekti gibi bir şey vermeye çalışmışlar. Bunu pek beğenmedim. Açık konuşayım, bir şeye benzetemedim bunu. Sevenler illa olur ama ben beğenmedim. Genel olarak arkadaşlar bu koleksiyonlar arasındaki size en iyi skinleri gösterdim. M dördü gösterdim, U S B S'i gösterdim, A W P'yi gösterdim. Şu e, Galil'i gösterdim, beş yediyi gösterdim. Devamını zaten görmektesiniz. Bir de şu M P yediyi gösterdim hoşuma gittiği için. Genellikle aynılar arkadaşlar. Böyle buradan da şu A W P, Keleş ve Glue gösterdim. Devamı pek hoşuma gitmedi. Zaten hepsinin tasarımı aynı arkadaşlar. Pek bir olayı yok. Bunlar yeni koleksiyonlar. Bir de kalkan koleksiyonlarımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi C S ikinin güncelleme notlarına bakacağız. Ee, bir önceki sitede sadece bazı şeyler yazıyordu. Burada kalkan koleksiyonlar, değişiklikler falan yazıyor. Premier yazıyor arkadaşlar. Premier'i zaten söyledik. Ee, dördüncü sezon başladı. Üçüncü sezon madalyaları verildi. Rekabetçide ranklar sıfırlandı. M P yedi, M P beş ve P P Bison'un arkadaşlar fiyatları yüz dolar düşürüldü ve M P yedi ile M P beşin arkadaşlar hasarı arttırıldı. Seslerde gecikmeler falan azaltıldı. Bazı oyunda gösterdiğim bıçak, silah vesaire bunların sesleri değiştirildi arkadaşlar. Haftalık bakım paketi yazdığına bakmayın. Burası drop. Haftalık e, drop'tan arkadaşlar artık yeni iki tane koleksiyon eklendi. Demin gösterdiğim Harlequin ve Akroma koleksiyonları. Bir de bazı koleksiyonlar kaldırıldı arkadaşlar. Safe House, Dust iki, Nuke ve Inferno kaldırıldı. Bunların içindeki bazı skinler de değerlendi. Mesela Safe House'un arkadaşlar M dört A bir S Nitro iki bin on sekiz Inferno'dan da M P yedi Fade skinleri birazcık değerlendi arkadaşlar. Yeni cephanelik bu şey arkadaşlar. Zaten oyun içinde gösterdiğimiz çakma Gold Arabesk. Bazı silahların doğruluğu falan filan atılmış. Pek bir olay yok arkadaşlar. Burada yeni eklenen mapleri söylüyor. Burada da Anubis'teki değişiklikleri söylüyor arkadaşlar. Neyse, kalkan koleksiyonları arkadaşlar şunlar. Yeni eklenen koleksiyonlarda bunlar. Oyun içerisinde zaten gösterebileceğim pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Genel olaraktan her şeyi söyledim. Ee, kapsüllerdeki indirimleri, işte P S yeni gelen skinleri, yeni gelen haritaları, rekabetçi sezonları, Anubis'teki bug'ı ve değişiklikleri hepsini söylediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Genellikle detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım iyi bir güncelleme videosu olmuştur. Umarım sizler de seversiniz arkadaşlar. Bu video bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkürler.